Biliyorsunuz 2014'ün son aylarında özellikle Avrupa'da artış gösteren İslam karşıtı gösterilere şahit olduk. Geçtiğimiz ay Almanya tarihinin en büyük İslam karşıtı gösterisi Dresden'de düzenlendi. Kısa adı Pegida olan Batı'nın İslamlaşmasına karşı vatansever Avrupalılar örgütünün düzenlediği gösteriler her hafta düzenli olarak devam ediyor. Bu gösterileri kınayan bir açıklamada Alman Başbakan Angela Merkel'den geldi. Televizyonda yaptığı yeni yıl konuşmasında Merkel, Pegida'yı ırk ve din ayrımı yapmakla suçladı ve Almanları bu hareketin peşinden gitmemeleri için uyardı. Şimdi Merkel'in konuşmasına kısaca bakalım.
Alman Başbakan Angela Merkel yeni yıl mesajında şöyle konuştu. Pazartesi günleri halk biziz diyerek yürüyüşler düzenliyorlar. Sizler ten renginiz ya da dininiz yüzünden buraya ait değilsiniz diyorlar. Bu tür gösterilere katılanlara sesleniyorum. Bu çağrıyı yapanların peşinden gitmeyin. Bunların kalplerinde ön yargı, soğukluk ve hatta nefret var. Suriye'deki iç savaş ve Irak'ta çıkan çatışmaların 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük mülteci akınını da beraberinde getirdiğini vurgulayan Merkel, ölümden kaçanlara yardım edilmesi, mülteci olarak kabul edilmeleri gerektiğini söyledi ve şöyle konuştu. Birçoğu ölümden kıl payı kurtulmayı başarmış. Kapımızı çalan bu mültecilere yardım etmek son derece doğaldır. Mültecilerin çocuklarının Almanya'da korku duymaksızın yetişmesi bizim açımızdan bir övgüdür. Tüm göçmenler Almanya'daki herkes açısından bir kazançtır.
Başbakan Merkel'in sevgiyi, birlikte yaşamayı, fedakarlığı ön plana alan bu konuşması Alman halkının doğru yönlendirilmesi açısından oldukça önemli ve takdire şayan. Alman basınının önde gelen gazetesi Die Tageszeitung 1 Ocak 2015 tarihli manşetinde şöyle attı. Teşekkürler Sayın Merkel. Bu anlamlı konuşmanın ardından umarız ki 2015 yılında Almanya daha fazla sayıda Suriyeli mülteciyi ülkesinde kabul eder. Almanya'da İslam karşıtı gösteriler devam ederken İsveç'ten de ardı ardına İslam karşıtı eylem haberleri geldi. Camilere kanlı domuz kafası bırakma, cami yakma, tehdit mesajları yazmak gibi Müslüman camiayı ürkütecek, camilere gelişlerini engelleyecek bir takım çirkin eylemler yapıldı. Elbette bu eylemlerin tamamının temelinde sevgisizlik, ırkçı ve radikal görüşler yer alıyor. Darwinist temelli bir eğitimle yetişen nesiller hayvani nefretin, saldırganlığın insanın doğasında var olduğunu zannediyor. Bu ön kabulle olaylara yaklaşan Darwinist materyalist zihniyetli insanlar şiddetin, saldırganlığın, nefret ve bencilliğin hayatın bir parçası olduğuna inanıyor. Bu nedenle başka dinden, başka ırktan, başka milletten özetle aidiyetleri farklı olan kişilere karşı sıfır tolerans gösteriyorlar. Irk üstünlüğüne inanan Alman bir neonazi için Müslüman bir Türk'le dost olmak, sevgi saygı duymak imkansız hale geliyor. Din dışı ideolojilerin toplumda genellikle nefreti, ayrımcılığı, şiddeti beslediğini görmek mümkün. Ancak şunu da unutmamak gerekir. Nasıl radikal bir düşünce olan ırkçılık İslam karşıtlığını körüklüyorsa, bağnazlık da İslam karşıtlığını körükler.